Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Sultangazi'den sesleniyoruz efendim. A T S Ahşap Mobilya adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Gökay Şahin bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyalım.
Ee, ben adım Gökay, soyadım Şahin. Ee, aslen Trabzonluyuz. Biz baba mesleği olarak ahşap sektöründeyiz. Ee, genelde işlerimiz cami, minber, mihrap, kapı, e, kündekar kapı bilhassa. E, çeşitli e, restorasyon işleri, e, Topkapı Sarayı olsun, Dolmabahçe Sarayı olsun birçok yerlerde de bu şekilde sektöre hizmet veriyoruz.
Ee, A T S Ahşap'ın açılımı nedir?
A T S Ahşap açılımı ahşap terbiyecisi. Aslında ahşap terbiyecisi benim e, kündekari kapılarda e, koyduğum bir isim. Kündekari e, sonuçta bir canlı, bir ahşaptan yapıldığı için e, ahşabın e, karakterine e, nüfus ettiğimiz için terbiye maksadında çok büyük aslında isim e, güzel bir arz ediyor bence.
Ne güzel. Peki e, çalışma alanlarınız genelde saraylar mı oluyor?
Bizim e, genelde e, ibadethaneler ve saraylar diye değerlendirebiliriz. Restorasyon süreci olduğu zaman saraylar, e, sıfır imalatlar da oluyor tabii ki. Genelde e, Mimar Sinan eserleri oluyor mesela e, camileri özel. Bilhassa camiler, cami sektörü yani.
Peki restorasyonda daha çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Restorasyon başlı başına zaten bir e, ahlak gibi bir şey oluyor. Çünkü e, sadece bize ait olan bir şeyler değil, dünyadaki bütün insanlara ait olan ürünleri e, yapılmış olan sanat eserlerine e, ellerimizle bir hareket verdiğimiz için mümkün olduğu kadar e, aslını koruyarak, e, bozmadan e, o şekilde e, yenileme diyorlar ama yenileme değil bence. E, biz insaf yaması diyoruz onlara. Çünkü mümkün olduğu kadar müdahale etmemeye çalışarak bir şeyi onarmaya çalışıyoruz restorasyonda.
Yani dikkatli ve titiz çalışma gerektiriyor.
Hem baya baya evet.
Sadece İstanbul sınırları içerisinde mi?
Yok, şu an Trabzon'da iki tane cami işimizi yapıyoruz ama restorasyon olarak evet genelde İstanbul'da mesela Topkapı Sarayı olsun, e, e, Tophane'deki e, Kılıç Ali Paşa Camii olsun. Yani restorasyonlar genelde İstanbul'da. Zaten tarihi yapı da genelde İstanbul'da olduğu için. Ama e, diğer tarafta yurt dışında Türkmenistan'da Daşoğuz Camii var. Onun kapılarını yaptık. Bu şekilde Almanya'da da bazı şeyler var. E, sadece İstanbul'da değil tabii.
Evet. E, tabii ekibiniz de var sizinle beraber.
Tabii. Tabii e, yaklaşık bir montaj ekibimizle birlikte altı yedi kişi kadar bir ekibiz. Çok büyük bir ekip değiliz. E, çok da büyük de açıkçası olmayı da düşünmüyoruz. E, mümkün olduğu kadar e, kalifiye elemanlarla güzel işler yapmayı düşünüyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün A T S Ahşap'taydık, Sultan Gazi'deydik efendim. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.